Evet, sarımsak kopar diyoruz. Sarımsağı koparttıktan sonra seriyoruz. Kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra da tabi bir de şöyle soğulanlar olmuş. Soğulanları hemen şöyle ayratıyoruz. Makineden geçmiyor çünkü. Sarımsağı
Allah bunu verdi. Neydim? Cenab-ı Allah güle güle yedirsin.
evet. Bu sene böyle oldu biraz. Soğalmış sarımsak. Ondan sonra bunu seriyoruz sevgili dostlarımız. Serdikten sonra da kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra makinede işlettireceğiz. Makineden sonra da diktireceğiz inşallah. Daha önceden kırmıştık. Biraz bir kısım kalmıştı. Ondan sonra onu da tekrar böyle çekelim dedik. Yaptığımız işlemi sizlerle paylaşalım dedik.
Neydim? Bundan karnım doyacak. Aktar yer be. Ötesinden ben uzunum ya.
Babaş geldi. Samet'in doğum gününde gördüydünüz babaşı. Evet. Tavuğun bir tanesi gülük olmuş. Onu da yatıracağız, gülüğe yatıracağız.
Çocuklar
Civcivler çıkacak küçük küçük böyle. Onlar da eğer çıkarsa tabii nasip olursa onlar da gösterir size çekince. Aa, Mehmet Ali mi kız şu?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali.
Gel buraya gel. Sobol bakarsın bir kedi gelsin ondan kaçıyor bu.
Aa, ben bu kimin kedi? Ben bunu hiç görmedim.
Değil o ondan kaçıyor bizim kokulu.
O onu şey diye. Korkuyor korkuyor. Mehmet Ali'nin
Bizimki çok korkuyor. Bilmiyorum ben kedi korkar mı?
onun bacağı sakat ya bak. Ha, Mehmet Ali gitti bak şu siyah gece. Bir tek de siyah geldi oraya. Bak bak. Mehmet Ali.
Bu sobol bakarsın alıyor yiyor bu bir şeyler.
Bak bir tek daha geldi görüyor musun? Bugün kedilerin günü herhalde. Vallahi bir tane sarı bu arada. Bir tane şimdi beyaz geçti. 2. Bir tane şurada siyah var 3. Bir tek şey şuradan geçti 4. Mehmet Ali 5. Vallahi 5 tane kedi var. Bak bak siyah siyah baksa o da güzel bak bak. O değil ya o herhalde o mu? Hacı'nın kim o?
At gidiyor yapar.
O gitti kalan. Şu kırmızı şuradan geçti gitti.
Bugün şimdi dediğimiz gibi hava şartları çok bozuk gidiyordu. Sarımsağımızı dikememiştik. Hatırlarsanız öbür videoda demiştim size dua edin diye. Allah razı olsun hepinizden. Havada güneş açtı. Şu anda biraz daha iyi hava şartları. Hemen o 2-3 günün içinde sarımsağımızı toprakla buluşturmamız gerekiyor. Zaten yeterince geç kaldı gerçekten de. O yüzden şimdi bu sarımsağın kaçıncı aşaması oluyor? Sapını koparttık. Bir ikinci aşaması oluyor. Bu sapını koparttıktan sonra sevgili dostlarımız, sapını koparttıktan sonra şu anda sarımsağımızı seriyoruz. Serdikten sonra da bunları tekrar çuvallayacağız. Neden seriyoruz? Çünkü hava dar bir yerde havalansın, güneşi alsın, cığı, içindeki cığı gitsin, makine çiğneyip ezmesin. Kuru çıtır çıtır olsun diye o cığlardan kurtulması için bunları sereceğiz sevgili dostlarım. Ben şimdi onların serme işlemini yapacağım. Daha sonra da toplama işlemini yapacağız. Ondan sonra makinede işlemeye giderken falan onları aşama aşama hepsini göstereceğim inşallah. Şu anda sarımsağımızı bu şekilde sereceğim. Ve bunu ne kadar ter yaparsak böyle daha çok kurur. Bir de şöyle bir şey var. Bu sarımsak biraz daha iri boy. O sarımsak biraz daha bundan düşük bir kademe. Bunları makineden aynı anda geçirmeden, aynı karışık geçirmemek için bunları bu tarafa sereceğim, onları öbür tarafa sereceğim. O yüzden bunları aynı anda geçirirsek irileri eziliyor, küçükleri tam geçmiyor. Makineyi fazla sıktırırsak da bu kez de iriler fazla eziliyor.
Rabbim bu yıl gününü vermedi. Hava şartları soğuk geçti. Biz de dikemedik. Evet sevgili dostlarım, sarımsağımızı serdik. Bunu toplarken tekrar yine videomuza devam ederiz. Toplama işleminde çuvallayacağız tekrar. Yani biraz köy işi biliyorsunuz, zahmetli bir iş. Artık hani bir de şöyle bir şey var tabi. Sevmezsen yapamazsın. Biz seviyoruz. Uğraş veriyoruz, emek veriyoruz. Biraz dediğim gibi yorucu oluyor illaki ama yapacak bir şey yok. Hani tatlının yanında tuzlu da yiyoruz ya. O gibi bir şey diyelim artık ona. O yüzden güzel oluyor ya. Seviyoruz yani. Bunu şimdi çuvallayacağız. Akşama kadar bir gün alsın, güneş alsın. Burada rüzgar da var zaten. Hem rüzgarla güneş bir anda biraz daha böyle çıtır çıtır olur inşallah. Güzel dediğimiz şeye gelirse, şekle gelirse. Umarım makineden güzel geçer. Uğraşmayız. Çünkü onun uğraşması da çok kötü oluyor. Sonra makineye sıvanıyor, sıvaşıyor falan. Eziliyor. İyi olmuyor gerçekten de. Ama şimdi iyi Allah'a şükür ya. Hava bugün gerçekten de güzel. Rabbim yardım ederse 2-3 gün içinde toprağımızla sarımsağımızı buluşturacağız inşallah. Evet sevgili dostlarımız. Buradaki sarımsağımızı da daha önceden sermiştik. O hemen arkada kaldı. Burası da kapalı alanda yaklaşık bir 10 gün falan oldu burayı sereli. Aslında bayağı güzel ama bu. Bayağı güzel olmuş. İnşallah. Bugün kapıları falan açtık komple. Şöyle bunu karıştıracağız. Bu şekilde karıştıracağız. Yarın aksilik olmazsa dişlemeye gideceğiz. Rabbim inşallah gününü verir, yardım eder. Biz de sarımsağımızı dikeriz. Bütün tüketicilerimizle en sonunda buluşturabiliriz inşallah. Rabbim yiyenlere de üretenlere de hepsine sağlık sıhhat versin diyelim. O iyi, bayağı güzel olmuş ya.
Sevgili izleyicilerimiz, sermiştik. Şimdi de topluyoruz. Artık akşam oldu. Aslında yarına kadar dursa da olur da. Hava şartları yağış gösterdiği için mecburen topluyoruz. Daha fazla kapalı bir alan olmadığı için. O yüzden açık alandakileri de toplamak zorundayız. Ama iyi iyi, güzel olmuş bayağı bir. Bayağı iyi ya. Güneşinden rüzgar bayağı almış. Çıtır çıtır ediyor. Gerçekten de iyi. Bayağı güzel olmuş. Bir de şunu eklemek istiyorum. Daha önceden öyle bir yorum görmüştüm. Kimin yazdığını hatırlamıyorum ama yorumda söylemişlerdi. Yavrum o çocukları çalıştırma falan demişlerdi. Çocukları ben video ortamında bulunsun diye. O yüzden normalde yani bu ortamda sadece video ortamında bulunsunlar diye bir 15-20 dakikalık video ortamı zaten. Ondan sonra zaten günlük yani ya derslerine gidiyorlar ya bir şey. Normal şartlarda videoda hem bir canlılık olsun, hem çocukları tanıyın, hem de beraber olsun gibi o şekilde video ortamında paylaşıyorum. Normal şartlarda yani çocukların yani herkesin yapabileceği bir iş vardır. Bu çocukların yapacağı işler değil normal şartlarda bunlar. Yanımızda bulunuyorlar sadece. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Çünkü hani yine bir yorumlar gelecektir o çocukları çalıştırma falan diye. Ben bunu daha öncesinde söylemek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ilginiz için. Sabahleyin biz giderken yoklardı. Biz burayı sererken yoklardı. Giderken diyorum pardon. Sererken yoklardı. Şimdi akşam üzeri okuldan geldiler. Hemen video çekiyoruz demiştim. Tamam biz de geliyoruz dediler hemen. Samet Eren Beyefendi nasılsınız?
İyi.
Seyircilerle hiç konuşmuyor musunuz siz? Sen de mi konuşmuyorsun Süleyman?
Ben konuşuyorum.
Ne konuşuyorsun? Sor bakalım nasılsınız sevgili izleyicilerimiz? Nasıl yapabiliyoruz bizden memnun musunuz diye bir sor bakalım.
Nasılsınız sevgili izleyicilerimiz? Nasıl yapıyoruz?
Yapabiliyoruz biz bu işi de.
Yapabiliyoruz mu biz bu işi?
Memnun musunuz de.
Memnun musunuz?
Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için de.
Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.
Samet Eren?
Adamım benim.
Baba şu kırıkları ne yapayım?
At oğlum at, çuvalın içine at.
Bunu.
Tamam, çuvalın içine at oğlum.
Baba ben biraz daha vur.
Tamam. Tamam yeter. Aferin sana. Sana da aferin Hüseyin Emre.
Onu da.
Dur sen şu an. Evet sevgili dostlarımız, biz bu şekilde bunları paketledikten sonra traktörümüzü atacağız. Traktörümüzü attıktan sonra artık yarın makinede işlettirmeye gideceğiz. Bu şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Yapmış olduğumuz iş bu şekilde. Size de şimdiden hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Cumanız mübarek olsun.
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
Beğeniyorsanız beğen atmayı, lütfen abone olmayı unutmayın diyoruz. Destek olursanız destek amaçlı abone olun diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinizin işleri kolay gelsin.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın diyorsam bir de. <laughs> Abone olmayı unutmayın dedi sen de. Evet. Abone olmayı unutmayın gerçekten de. Memnun oluruz. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.